CoinHANEM kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar Binance TR'nin yapmış olduğu etkinlikten bahsedeceğiz. 500.000 TL ödülle sınırlı, ilk gelen alır prensibi bulunmakta. 50 TL kayıt olmanız halinde size ve kayıt olduktan sonra her referans başına da ekstradan 50 TL almaktasınız. Yapacağımız işlem şu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben açıklama kısmında bırakacağım link üzerinden dileyen arkadaşlarımız bu BinanceTR borsasına erişebilirler. Şimdi arkadaşlar kayıt olduktan sonra kayıt aşamaları çok basit. Ad, soyad, işte mail, iki tane şifre, aynı şifre oluşturuyorsunuz. Ondan sonra kayıt ol butonuna bastıktan sonra kayıt oluyorsunuz. Çok basit zaten. Şimdi arkadaşlar ben kayıt olduğum için direkt giriş yaptım. Şöyle ana sayfa var solda, piyasalar, al sat, kolay al sat ve cüzdan. Şimdi arkadaşlar cüzdana tıklıyoruz. Cüzdana tıkladıktan sonra bizim bu 50 TL alabilmemiz için 50 Türk Lirası bu borsaya yatırıp kendi bankanıza, kendi adınıza olan bir bankadan, tabii bu önemli. Başkasının üzerine olan bankadan herhangi bir transfer hiçbir borsaya zaten yapılmıyor. Bu da bir ek bilgi olarak sizde bulunsun. Şimdi arkadaşlar yatırma kısmına tıklıyoruz. Şöyle tıklayalım. Sonra Türk Lirası diyor arkadaşlar en üstte. Buna tıklıyoruz. Ondan sonra burada Akbank, Fibabank, Vakıfbank, Ziraat Bank ve diğer bankalar diyor EFT. Herhangi birisini seçiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra seçtikten sonra şöyle diyelim Akbank olsun, onayla diyoruz. Şimdi arkadaşlar kendi bankanızdan IBAN numarasını buradan kopyalıyorsunuz. Şu kopyaladıktan sonra şöyle kopyalanıyor. Kendi bankanıza giriyorsunuz. Nasıl normalde bir arkadaşınıza veya işte ödeme yaptığınız kurum ve kuruluşlar olabilir. Bunları göndermiş olduğunuz IBAN gibi düşünün. Bunu IBAN'ınıza yapıştırıyorsunuz bankanıza. Hesap adını da buradan kopyalayıp tekrardan oraya yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar göndermiş oluyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Açıklama kısmına bir şey yazmanıza da gerek yok. Öyle bir kaydı yok. Ondan sonra arkadaşlar hesabınıza düşecek. Şöyle buradan geri çıkalım. Mesela şu cüzdanlarım şöyle kısım. Burada arkadaşlar Türk lirası, yani TR'ye şöyle arkadaşlar tamam diyelim. Şöyle hatta gösterelim. Burada 50 TL'nizi gönderdiğinizi farz edelim. Hatta 52-53 TL gönderirseniz daha rahat olur. Arada komisyon eğer kesilirse yani sıkıntıya girmesin.
Buraya gelen 50 Türk Lirası ile arkadaşlar şöyle piyasalar bölümü var veya al sat var. Şöyle kolay al sat da var, hatta direkt alabilir, satabilirsiniz. Şöyle kolay al sat diyelim. Buradan arkadaşlar şöyle Bitcoin var mesela, şunun üstüne tıkladığımız takdirde mesela Tron alalım arkadaşlar. Tron daha hareketli ve fee ücreti de daha az olduğu için bunu tercih ediyoruz. Buraya mesela 52 TL yazalım. Tamam diyelim. Ondan sonra arkadaşlar burada tabi 52 TL olduğunuzda al dediğinizde direkt alır. Ondan sonra aynı şekilde şurada sat butonu vardır. Atıyorum burada 45 adet olsun, örnek veriyorum TRX'iniz. 45 yazarsınız arkadaşlar buraya şu şekilde. Ondan sonra şu TRX butonu var ya aşağıda. Şu an sönük oluyor çünkü bakiye olmadığı için. Sat dediğinizde satar. Ondan sonra arkadaşlar cüzdan kısmına gelirsiniz. O yatırmış olduğunuz parayı geri çekebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra 50 TL'niz sizin bakiyenize yansıyacak. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza beğenirsiniz. Bize destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça